Bir zamanlar, zamanın ve mekanın ötesinde bir alemde, Azrahil aleyhisselamın görevi başlamıştı. O, Yüce Yaradan'ın emriyle ruhları kabzetmekle, yani insanın son nefesini alarak ruhunu teslim almakla görevlendirilmiş bir melekti. Görevi ağır ve zor görünse de, Azrahil aleyhisselam her canın son yolculuğunda onlara eşlik eden bir rahmet vesilesiydi. O, ölümün soğuk yüzünden çok, ilahi bir teslimiyetin ve sonsuz huzurun temsilcisiydi. Bir gün, Azrahil aleyhisselama yeryüzünde yaşayan yaşlı bir bilgenin ruhunu teslim alma görevi verildi. Bilge, uzun ömrü boyunca insanlara hikmet öğreten, doğru yolu gösteren ve kendini ibadete adamış bir insandı. Herkes onu sevgiyle anar, onun hikmetli sözlerinden ilham alırdı. Ancak Bilge, her gün ölümün ne zaman geleceğini düşünür, bu dünyadan göç etmenin nasıl bir his olacağını merak ederdi. Öğrencilerine sık sık şunu söylerdi: hayat kısa, ölüm ise uzun bir uyku. Ancak önemli olan, o uykudan uyanışın nasıl olacağıdır. Azrahil aleyhisselam, Bilge'nin yaşadığı köyün üzerindeki bulutların arasından süzülerek yere indi. Güneş batmak üzereydi ve köy sessizliğe bürünmüştü. Bilge son akşam duasını yaparken, huzur dolu bir kalple odasında oturuyordu. Azrahil aleyhisselam Bilge'nin yanına sessizce yaklaştı. Onun yaşlı gözlerinde hayatın yorgunluğu ve yılların getirdiği bilgelik vardı. Bilge, başını hafifçe kaldırdı ve karşısındaki nur yüzlü meleği gördü. Kalbinde ne bir korku ne de bir endişe vardı, yalnızca huzur ve kabullenmişlik. Azrahil aleyhisselam, ona yumuşak bir sesle şöyle dedi. Ey Allah'ın sadık kulu, senin vakit saatin geldi. Beni uzun zamandır beklediğini biliyorum. Ruhun artık bu dünyadan ayrılmaya hazır. Korkma, çünkü senin için hazırlanan yer, dünyada tattığın huzurun çok ötesindedir. Bilge, gözlerinde bir damla yaş ile gülümsedi. Uzun zamandır bu anı bekliyordum. Ölümden değil, yarın Rabbimin huzuruna çıkmaktan korktum hep. Ancak şimdi kalbim rahat, çünkü onun merhametinin sonsuz olduğunu biliyorum. Azrahil aleyhisselam, Bilge'nin sözlerini derin bir saygıyla dinledi. Meleğin varlığı odada tarifsiz bir huzur yaymıştı. Azrahil aleyhisselam, Bilge'nin ruhunu teslim alırken, onu nazikçe saran bir huzur dalgası yayıldı. Bilge'nin bedeni hareketsiz kaldı, fakat yüzündeki gülümseme hiç silinmedi. Ruhu artık bu dünyanın yüklerinden kurtulmuştu. Meleklerin kanatlarıyla cennete doğru yol alırken, Bilge'nin kalbine derin bir huzur yerleşti. Azrahil aleyhisselam, her zaman yaptığı gibi, ruhu şefkatle ve özenle taşımaya devam etti. O gün köy halkı, Bilge'nin huzur içinde vefat ettiğini öğrendiğinde herkes gözyaşı döktü, ancak kimse üzüntüden kırılmadı. Çünkü Bilge'nin yüzündeki huzur, ölümün de ilahi bir lütuf olduğunu gösteriyordu.
O günden sonra köy halkı, bilgenin son sözlerini dillerine pelesenk etti. Ölüm, bir son değil, yeni bir başlangıçtır. Azrahil aleyhisselamın şefkatli ellerinde, her ruh huzur bulur. Ve böylece Azrahil aleyhisselamın hikmeti bir kez daha insanlara ulaştı. Ölüm, onun nazik ellerinde, korkulacak bir şey değil, yüce bir huzura kavuşmanın kapısıydı.